Ben Bir Gün Gazetesi'nde haberlere konu olan, mağdur olduğu iddia edilen Hatice Kübra Gümüşel'in abisiyim. Abisiyim.
Ben Fatma Betül Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, yirmi bir yaşındayım. Ben Ayşe Hümeyra Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, on dokuz yaşındayım. Bizim yaşıtımızdaki kızların hepsi bir tören olduğunda, bir bayramda ya da bir böyle bir ailevi bir tören olduğunda hemen gelinlik giyerlerdi, kabarık kabarık elbiseler giyerlerdi.
Bu, bu fotoğraf benim kardeşime ait, kız kardeşime ait, Ayşe Ömer'e ait. Bu fotoğraf ise benim e, yirmi bir yaşında olan e, kız kardeşime ait. Burada da yine gelinlikli, yukarıdan merdivenden aşağı iniyor. Bildiğiniz profesyonel stüdyo çekimi. Evlendi mi bu şimdi? Dediğim gibi yani orada hafızlığa geçiş aşamasında mı, e, Kur'an-ı Kerim bitirdi diye mi, herhangi bir etkinlik esnasında
Ben de on dokuz yaşındayım ve halen de evlenmedim, bekarım. Hiçbir üstüme de baskı yapmadılar.
böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali de yok.
Bir anda çok değişmeye başladı ablam.
Yani altı yaşında bir kız nasıl evlendirilebilir ki?
Yani bunların hepsi şimdi evli mi ya da çocuk mu gelin oldular? Ben o ailede büyüdüm sadece ben değil. Eğer ben yalan söylüyorsam kardeşim Ayşe Mira da o ailede büyüdü. Abim de o ailede büyüdü. Böyle bir şey olsa neden biz bilmeyelim ki? Neden ilk biz bilmeyelim? Kadın hakları olarak savunuluyor ablam. Ama benim annem de bir kadın. Ben de bir kadınım, kardeşim de bir kadın. Sonra biz ablamın iddia ettiklerini duydum. Ben şok oldum zaten.
Bizim en çok büyük acımız kendimizden ziyade annemize, babamıza. Annem bu haberleri medya, medyada duyduğundan beri belki ağzını bir lokma ekmek ya koymuştur ya koymamıştır. Son olarak şöyle bir şey demek istiyorum. Kardeşimizi buna inansın ki Timur Soykan beyefendiden daha fazla seviyoruz. Başka da bir şey demek istemiyorum.